Futbol Federasyonu'nda aşağı yukarı 8-10 sene bir görevim oldu. Ve İstanbul'daki kulüplerden. Şimdi bakın, içinizde amatör futbol oynayan var mı? Artık bak çoğunuz var. Maçlardan önce takımlara bu esame listelerinde, hani esame listeleri, takım kadronun olduğu listelerde rakiplerin hepsi kontrol eder. Hiçbir itirazımız yoktur. Sırt numaraları aynıdır diye yazar. Ama gelirler arkadaşları, amatör oynayanları çağırır diğer takımın idaresi, bakar teker teker. Yemen, Ahmet, Erdem, işte Alem, Yemen, yani Yavuz, bağırmış, konuşur. Hepsini sırayla dizerler. Nedir? Orada insanlar birbirlerini tanımaz. Ama Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bu profesyonel üst derece liglerimizde, Süper A'da ve Süper Ligimizde bu tür şeyler olmadığından dolayı kesinlikle gelirler, esame listelerine verirler bir saat öncesinden. Bir saat öncesinden verirler. Fakat oyun esnasında Beşiktaş'ta da bizde çok olur. Isınırken sakatlanan kalecimiz sakatlanmıştı. Isınırken futbolcumuz sakatlanmıştı. Son anda Bülent Uygun da rakibin kadro yapısına göre, Fenerbahçe'nin kadro yapısına göre bir oyuncu bizden giden Serdar Topraktepe biliyorsunuz. Serdar bizden Karagümrük'ten aldığımız oyuncu. O Serdar'ın oyun anlayışı işte Güran'ı oyuna sokuyor. Bu tür şeylerde yazdıkları esame listesinde son dakikada dördüncü hakeme verirler. Mesela o dünkü maçın dördüncü hakemi Cemil Şenöz. Cemil Bey'e bu Sivasspor takımı bu esame listesini bunu sunuyor. İmzalıyor, paraflayıp veriyor. Fakat Fenerbahçe'nin yardım şeyi işte Volkan Ballı idare menajeri imzalamıyor. İmzalayıp imzalamak da hiç önemli değil. Orayı federasyon bağlar. Müsabaka başlamadığı için 25. maddede burada, yani açık açık. Şimdi kafanızı bir haftadır bunu yazıyorlar. 2 gündür yazıyorlar.
Sayın Ekşioğlu, aslında Fenerbahçe belki de bu itirazları yaparken amaçları çok daha farklıydı.
Çok farklı. Oraya da geleceğim.
Bu maçı tekrar oynatmaktan öte gündemi değiştirip beraberliği belki de kamuoyuna bu şekilde mal etmekti.
Şimdi Şekip Mosturoğlu'nun maalesef
Anlaşılan Karakartal forumun içine bile girdiklerine göre bunu başardılar.
şimdi o ama olay farklı. Bakın. Madde 25. Okumuyorum madde 25 ama madde 25'in 27. maddeyi okuyorum. Bakın bu çok önemli sizin için. Beşiktaş'ın arkadaşlar tarihini değiştirdi bu arkadaşlar bu maddeyle. Biz 7 sene siz mutsuz ve huzursuz oldunuz bu maddeyle. Şekip Mosturoğlu'nun bu maddesiyle. 27'nin İ maddesi. Erteleme müsabakalarda oynama hakkı bulunmayan futbolcuların oynatılması hükmen mağlubiyettir. Bakın 27'ye İ. Erteleme müsabakalarında oynama hakkı bulunmayan futbolcuların oynaması hükmen mağlubiyettir. Dönüyorum Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçına.
101. yılımızda 8 puan öndeyiz. O maçta Nobre'ye, Rize Spor'dan da Galatasaray'dan giden kimse Victoria'ya, Şekip Mosturoğlu, bugün çıkıp konuşan Şekip Mosturoğlu, hiç kimsenin haberi olmadan Haluk Ulusoy'la, hani biz her şeyimizi öğreniyoruz da bizim federasyon en büyük destekçimiz diye. Haluk Ulusoy'la yönetim kurulunun kararı olmadan bile bir karar veriyor, yasak. Resmi gazetede yayınlanması lazım. Bu talimatın değiştirilmesi. Onlara o maçın tekrarını veriyorlar. Yine bu Şekip Mosturoğlu'yla beraber ve Fenerbahçe'nin Rizespor'un ikisinde hükmen mağlup gelmesi gerekirken o maçta hükmen mağlup etmeyerek Türk futbolunun içine bir dinamit atıyorlar o gün. Samsun maçından sonra. Bakın Türk futbolunun içine dinamit atıyorlar. O günlerde sevgili Hüsnü Güreli'ye telefon açtım. Dedim ki itiraz edin. Eğer o gün itiraz etmiş olsalardı bizi bu topa sokmayın derdi. İki takımın arasında olan bir maç değildi o maç. O ligde düşen kim varsa Çaykur Rizespor avarajla kurtuldu. Eğer o maçta Çaykur'da, bakın ben Rizeliyim, Çaykur'da 3-0 hükmen mağlup olmuş olsaydı o Rize 3. 4. takımları ilgilendiren bir maçtı. İşte böyle bir ortamda Türk futboluna o gün atılan o nifak tohumları diyeyim, o şeyin mimarlarının birinci adamı kendisinin o günkü ödemiş olduğu diyetten Fenerbahçe yönetiminde as başkanlık makamını koltuğuna oturdu. Bugün de çıkıp bu çıkmakla demin de Erdem'in dediğiyle, yani biz bugün bile bunu konuşurken ama teşekkür ediyorum. En azından genç arkadaşlar bilin ki Fenerbahçe camiasının Şekip Mosturoğlu'nun nasıl biri olduğunu bilmenizi istiyorum. O açıdan bunu söyledim. Yani bunu söylerken bakın bu kitapta bu kanun burada. Türkiye Kanun Anahtarı Talimatları Türkiye Futbol Federasyonu, bu benim kafamda uydurmaydı. Bu kitabı maalesef hiç önemli değil. Atalım çöpe. Hiç önemli değil. Burası Türkiye. Bakın samimi söylüyorum, burası Türkiye. Bunları yıkalım. Kanunlu, talimatlı hiçbir şey önemli değil. Hayret ettim dün gece televizyon programlarına çıkarken. Hiç Murat Özaydınlı programa çıkmazdı. Niye çıkıyor? Sahibinin sesi olarak oraya çıkıyor. Çünkü Aziz Yıldırım'ı en iyi hepinizden çok ben tanırım. Benim çömezimdi. Söylüyorum bakın, bunu açık açık söylüyorum. Ama bunu daha evvel de söyledim. Nerede diyeceksiniz? Üsküdar Anadolu. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Üsküdar Anadolu İkinci ligde müsabaka oynayan Türkiye'nin iyi kulüplerini yıllarca ben de orada yöneticilik, başkan yardımcılığı yaptım. O dönemde hep yardımcı ama boynuz kulağa geçti, parası vardı demek benden iyi çalıştı. Ama helal olsun adama ki camiasına bu tarafa sahipleniyor. Ama helal olsun adama ki böyle silahşörler mi ne derler? Ne derler bu şey?
Abi sen biraz dinlen istiyorsan.
Böyle şey onun için de demiyor yani o ağzından çıkmasın yine. Çünkü ikide bir beni dürtüyorlar ama şimdi hayır.
Abi Muhammed'e gelelim, Muhammed'e. Muhammed'e gelelim abi.
Hep bu menajerlerden kaynaklandı. İşte Muhammed de böyle bir menajerlerin kıskaçında.